Çocukken anlamazdım hiç annemin çiçekleri bir o kadar sevipde neden evimizde bakmak istemediğini. Bir gün bunu sevdiğimi anlattım, o da güldü. Ve bundan bir zaman sonra bir şey demeden gitti. Zaman geçse de ben hala onu seviyor ve elde etmekten bir o kadar korkuyordum. Ben belki de beni biliyordum, o bilmezdi, bilemezdi. Anneme gelince, o da kıştan korkarmış galiba. Benim öyle bir kışım var ki hiç bitmeyecek, bitmek bilmeyecek. Bilmişti ve gitti. Bazı çiçekler baharı sevecek ve sadece baharda yeşerecek. Ben kışımla yalnız yaşamayı öğrendim, o ise baharı beklemeyi.